Ben yıldızları tutuşturan kıvılcım, evreni aydınlatan güneş ışığıyım. Yıldızlar benim için parlıyor. Yıldızım yeniden parlayacak. Hiçbir şey Beatrix'i durduramaz. Zafer tanrıçası asla pes etmez. Arenadan eli boş dönmeyeceğim. Yıldızlar beni çağırıyor. Uuu, bak bu beni heyecanlandırdı işte. Şampiyona için yeter de artar bile. Üzgünüm şapşal. <laughs> Her silahımda yıldızların ebedi gücü saklı. Pişmanlıklar olmadan mükemmellik olmaz. Meka kanatlarım beni zafere uçuracak. Tüm rakiplerin bir arada olması beni bitiriyor. Bizim adımıza tutuşturduğum yıldızı görebiliyor musun baba? Bana güvenin çünkü ben zaferin ta kendisiyim. Korkularınızdan kaçmayın. Sadece onlarla yüzleşin ve sonra bana teşekkür edin. Hayat dediğin sadece bir rüya. Ama bu rüyayı kontrol etmek senin ellerinde. Tüm dünyayı aydınlatacak o kız benim. Başardım baba, başardım. Ama zaten bunu yapabileceğimi biliyordun değil mi? Yıldızı tutuştur. <laughs> Sadece mermi israfısın. Bunu yapmak fena sarıyor. Hadi ama az profesyonel ol. Benimle savaşmak senin için bir onur. Mekamı taçlandır. Silah değişimi. Hiper flash. Al sana. Mermi meteoru başlasın. Bay bay. Tek kurşun tek kafa. Ve boom! Ama böyle ağlayacaksan oynamayalım. Beatrix bir, rakip sıfır. Ama böyle olmamalıydı.